Çipe. Zira bizim şu anda makinelerle, işte bu bilgisayar basit bir bilgisayar olabilir, bir algoritma olabilir ilerleyen aşamalarda. Herhangi bir fiziksel temasa, beden temasına gerek kalmaksızın doğrudan zihnimizle iletişim kurabilmemizi sağlayacak bir çip. Yani ilerleyen aşamalarda düşündüğü beyefendinin açıkladığı kadarıyla bizim hali hazırdaki bilişsel becerilerimiz ileride evrimleşme hızımızın makinalara, algoritmalara, yapay zekaya kıyasla çok daha düşük olması sebebiyle bizi çok açık ve yaralı bir pozisyonda bırakacak. Yani çok sert bir ifade de kullanıyor. Eğer beynimdeki bilişsel süreçleri o evrim hızına yakınlaştırmaya çalışacak bir şeyler entegre etmezsem kendime, yapay zekanın evcil hayvanlarına dönüşeceğiz.
Elon Musk mı söylemiş?
Bunu Elon Musk söyledi, evet, aynen öyle.
Evet.
Bu tabii evcil hayvan kısmı biraz ürkütücü bir terminoloji ama yine çok güzel duyduğum bir analoji var. Onun üzerinden belki açıklamakta fayda olabilir. İşte bir kentten başka bir kente gidecek en kısa yolda bir otoyol inşa etmek istiyorsunuz. Biz şimdi bu otoyolu inşa ederken hiçbir hayvanın ya da hiçbir bitkinin onayını almadık. Biz yolu yapar geçeriz çünkü bizim amacımız A'dan B'ye en kısa sürede insanın gidebilmesini sağlamaktır. İleride de yapay zeka bu kararı verirken insana sormadan, yani tıpkı bizim hayvanlara sormadan ya da işte onların onayını almadan ya da onların hayatının üzerinde nasıl bir etki bırakacağımızı düşünmeksizin en bize göre mantıklı olan çözümü hayata koyduğumuz gibi yapay zeka algoritmaları da bize sormadan, çünkü ben ona bana sorma diyorum zaten. Sen akıllı bir varlıksın, ben seni bu şekilde eğittim. Optimum kararı hayata geçir ve uygula komutunu veren zaten benim. O komut doğrultusunda insan hayatını hiçe sayarak, insanın refahını, mutluluğunu, toplumsal refahı, mutluluğu maksimize etmek gibi bir kaygı gütmeksizin A'dan B'ye en kısa yolu tespit edecek ve o otoyolu yapacak ve insanın dahli olamayacak bile bu sürece. Yani Elon Musk'ın evcil hayvanlarına dönüşeceğiz derken anlatmaya çalıştığı bu. Benim yorumladığım kadarıyla. Diğer tarafta yapmaya çalıştıkları ise şu. Evet, ben bilişsel olarak, yani beynim yüz binlerce yıldır 3 aşağı 5 yukarı aynı. Evrimleşme hızı çok düşük. Karşı taraftaysa üssel olarak evrimleşen bir biliş var, bir zeka var. Dolayısıyla benim kendi pozisyonumu koruyabilmem için, dünya üzerindeki varlığımı koruyabilmem için onun evrimleşme hızına en azından adaptasyonu sağlayabilecek bir takım implantlarla kendimi kuvvetlendirmem, bilişsel yetkinliklerimi kuvvetlendirmem gerekiyor. Bu da onun bir parçası aslına bakarsanız. Ama tabii neye sebep oluyor? Zihnin çok fazla öncelenmesine sebep oluyor. Yine vücudu bir kenara bırakıyoruz gibi bir durum var ki zaten şu anda biraz biraz bırakmış durumdayız. Neden? Çok soyut bir dünya içerisinde yaşıyoruz. Bir arkadaşınızla görüşeceğiniz zaman fiziksel olarak bir yere gitmeniz gerekmiyor artık. Bedene ihtiyacınız azaldı. Ayaklarınıza ihtiyacınız azaldı. Klavyeye bile artık dokunmuyorum, sesle komut veriyorum cihazlara.
Evet, ses için de ses tellerimin titreşmesi lazım ve fakat ayağa kalkıp bir işte klavyeye dokunmak ya da bir cihaza gitmek yerine sesle komut verebiliyorum. Soyutlaştı. Bedene ihtiyacım giderek azalıyor. Ve bu açıkçası benim için ürkütücü noktalardan bir tanesi. Çünkü biz geçmişte de bana göre hata olan bir yanılgıya düşmüşüz işte moderniteyle beraber. Bedeni tamamen ötelemek, bir kenara bırakmak vesaire gibi. Aklı kutsamak gibi. Şu anda da işte bütün inşayı zihnin üzerinde kurguladığımız, bedeni de doğal evrim sürecinin dışında bize hizmet eden bir araç olarak konumlandırdığımız, işte implantlarla güçlendirdiğimiz, belki işte gelecekte, yakın gelecekte bir printer'dan elde edeceğimiz bir organla fonksiyonunu görmeyen organları değiştirip ölümsüzlüğe yaklaştırabileceğimiz ama saf bir araç olarak kullandığımız, yani zihnin hizmetindeki bir araç olarak kullandığımız bir yere indirgiyor bedeni. Ve ben bu noktayı biraz tehlikeli buluyorum.